Verdiği ömrü onun isteğinden başka alacak yoktur.
sekizinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal eceliyle mi öldü yoksa suikaste mi kurban gitti? Bu sorunun yanıt bulacağı Özal'a suikast davasının ilk duruşması Ankara on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlıyor. Davanın tek sanığı Ergenekon davasından yirmi iki yıl altı ay hapis cezası alan emekli Tuğgeneral Levent Ersöz. Özal'ın zehirlenerek öldürüldüğü iddiası ilk olarak oğlu Ahmet Özal tarafından gündeme getirildi.
Malatya Zirve davasında bir e, başçavuş vardı galiba, emekli İlker Çınar. Onun ifadesinde mezar açılmadan on ay kadar önce bulunan dört tane zehirin isimleri verilmişti ifadesinde. Zaten mezar açıldıktan sonra bulunan zehirler de aynısı.
Devlet Denetleme Kurulu tarafından hazırlanan raporda da ölümün şüpheli olduğu tespit edildi. Bunun üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yirmi yıl sonra soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında Turgut Özal'ın mezarı açıldı. Adli tıp raporu zehir var ama öldürecek düzeyde değil dedi. Kafalar daha da karıştı. Soruşturmanın zaman aşımına uğramasına günler kala Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı emekli Orgeneral Hurşit Tolon'un ifadesine başvurdu. İfadesine başvurulan bir diğer isim de Ergenekon davası sanıklarından emekli Tuğgeneral Levent Ersöz'dü. İddianamede Özal'ın Ersöz'ün de içinde bulunduğu organize bir örgüt tarafından öldürüldüğü savunuluyor. Suikast suçlamasının dayanağı olaraksa Malatya Zirve Yayınevi davasının tanığı İlker Çınar'la Ergenekon davasının gizli tanığı Selçuk'un ihbar mektupları gösteriliyor. Levent Ersöz savcılık sorgusunda Adli Tıp Kurumu raporlarında Özal'ın zehirlenerek öldürüldüğüne ilişkin en küçük bir kanıt bulunamadığını hatırlatmış, Özal'ın öldüğü tarihte Şırnak'ta görevli olduğunu söylemişti. Ersöz hakkında Cumhurbaşkanı'na suikast suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyor.